Ya vallahi bacağımın arasında kıstırdım.
Yayın en az ha.
Evet. Zor oldu ama oldu. Koca bir dişli tuttum lan. Ana! Allah kahretsin ya.
Balıklar.
Az önceki yakaladığımız yavrular. Gördüğünüz gibi ilk çıkan balık. Yakaladım. Yakaladım. Şimdi <laughs> bunu çıkarttık. Ama çekimini çekimini şey yaparken.
Bari tut da abim elinde hani tutmuş gibi hani bir.
Haftaya arkadaşlar, haftaya.
Haydi bakalım. Haydi. Çocuklarınızın boğazına veya kendinizin boğazınıza kılçık takılmaz. Nasıl tuttun bu kadar balığı lan? Şaban sen söğüş mü hazırla?
Ellerim yarıldı mı?
Hani bir bak yüzünü bir göster bana ya. Gül yüzünü. Balığa limon sıkılmazmış. Yok bilmem. Arkadaşımızla beraber balık, arkadaşlarımızla beraber balıkları tuttuk.